Yaklaşık altı yıl önce yollarını ayıran oyuncu Angelina Jolie ve Brad Pitt'in arasındaki çekişmede daha önce velayet davalarıyla konuşulan ikili, son olarak Jolie'nin Miraval Şatosu'nda sahip olduğu hisseleri satması ve Pitt'in, eski eşini kendisini kötü niyetli bir yabancıyla ortaklık kurmak zorunda bırakmasıyla suçlaması üzerine gün. İşte detaylar. Nokta bir zamanlar sadece Hollywood'da değil tüm dünyada aşkın simgesi olarak görülen ve o dönemde Brangelina diye anılan Angelina Jolie ile Brad Pitt cephesinde sular duru. Üçü biyolojik üçü evlatlık, Maddox, Pax, Zahara, Shiloh, Knox ve Vivienne adında altı çocukları bulunan Angelina Jolie ve Brad Pitt, uzun yıllar süren birlikteliklerinin sonunda iki bin on dörtte evlenmiş, ancak iki bin on altıda yollarını Jolie ile Pitt'in ilişkisinin bitimi nedeni olarak şiddetli geçimsizlik gösterilmiş. Angelina Jolie, bu yılın başlarında evlilikleriyle ilgili dudak uçuklatan bir açıklama yapmış ve Pitt'in birliktelikleri süresince kendisine şiddet uyguladığını ileri sürmüş. F B I soruşturmasının yanı sıra Los Angeles Çocuk ve Aile Hizmetleri tarafından soruşturulmuş. Fakat oyuncu, bu soruşturmalarda aklanmıştı. Nokta İlişkimiz boyunca güvenliğimden endişe etti. The Guardian'a konuşan Jolie, Pitt ile ilişkisi süresince hem kendisinin hem de çocuklarının güvenliğinden endişe ettiğini ifade. Eski eşiyle süren velayet davası nedeniyle bu konu hakkında daha derin açıklamalar yapamayacağını belirten Angelina Jolie, bu davayı korkunç diye nitelendirmiş. Olay bundan çok daha karmaşık. Nokta Brad Pitt ile en büyük oğlu Maddox arasında uçakta yaşandığı ileri sürülen şiddet olayına da değinen Jolie, olaylar uçakta uygulanan sözlü ve fiziksel şiddetle başlamadı. Olay bundan çok daha karmaşık, diyerek sözlerini sürdürmüştü. Nokta Boşanma kararını kolay Pitt'ten boşanma kararını kolay almadığının da altını çizen Angelina Jolie, çocuklarımın babasından ayrılma kararı almak, öyle bir pozisyonda bulunmak bana çok şeye mal oldu şeklinde konuşmuştu. Nokta O süreçte yaşadığı zorlukları ifade eden Jolie, ailem ve çocuklarımın babası için iyilik ve huzur, biz her zaman bir aile olacağız, diyerek sözlerini noktalamıştı. Nokta Mahkemeden on sekiz yaşından küçük beş çocuğun ortak velayetini talep eden Pitt, mahkemeden zaferle çıkmış. Ancak hukuk mücadelesine devam eden Jolie, kararın ardından temyize başvurmuştu. Ortak velayete karşı çıkan Angelina Jolie, özel hakim John Ouderkirk'in eski eşinin avukatlarıyla işi ilişkisi olduğunu ve bu sebeple çocukları ve kendisinin adil bir yargılanmadan mahrum bırakıldığını belirterek, hakimin davadan alınmasını talep etmiş. Hakim görevden alındı. Nokta Jolie'nin bu talebi üzerine harekete geçen Kaliforniya Mahkemesi, ünlü oyuncuyu haklı bulup, bu etik ihlal, hakimin tarafsız olma kabiliyeti üzerinde şüpheler oluşmasına yol açıyor açıklamasıyla hakimin görevine son vermişti. Oyun bozanlıklarına göz yumacak ünlem işareti nokta Alınan kararın ardından Brad Pitt de Independent'ın haberine göre, Pitt'in avukatı Theodore J. Boutros Jerem nokta I'ın mahkemeye sunduğu seksen yedi sayfalık raporda, Hakim Ouderkirk'ün kurnazca görevden alınması topa tutulmuş ve alt mahkemenin kararının çocuk velayeti davalarını kaybeden tarafları ödüllendireceğini ve oyunbazlıklarına göz yumacağını öne sürür. Kurnaz dava stratejisi nokta Belgede, böyle kurnaz bir dava stratejisine müsaade etmek, ebeveynleri çocuklarıyla geçirecekleri yeri doldurulamaz zamandan mahrum bırakacak, çünkü hakimler davalarının ortasında önemsiz sebeplerle görevden alınıyor ifadelerine yer verilmiş. Rıza olmadan satmayacakları konusunda anlaştılar. Nokta Tüm bunların ardından Brad Pitt, Miraval Şatosu'nun yarısını bilgisi dışında sattığını iddia ederek eski eşi Angelina Jolie'nin jüri tarafından yargılandı. The Post tarafından elde edilen mahkeme belgeleri, Pitt tarafından üç Haziran Cuma günü Kaliforniya Yüksek Mahkemesi'nde sunulan bir şikayeti ortaya koyuyor. Şikayette, iki bin sekiz yılında, çiftin Fransa'nın güneyinde yer alan Miraval Şatosu'ndan hisse aldığı açık Pitt ve Jolie burayı çocuklarıyla paylaşmak için bir ev ve bir aile işletmesi olarak satın aldı. Miraval'deki haklarını bir diğerinin rızası olmadan asla satmayacakları konusunda da anlaştılar. Çift, çocuklarıyla birlikte tatillerini Miraval'de geçirdiler ve iki bin on dörtte orada evlen. Jolie'nin katkısı olmadı. Nokta Dosya, Ba, Pitt'in tutkusu haline geldi ve Pitt'in yönetimindeki Miraval, milyonlarca dolarlık küresel bir işletmeye ve dünyanın en saygın şarap üreticilerinden birine dönüştüğü için bu karlı bir tutkuydu diye devam. Pitt'in avukatları, kendisinin yönetiminde multimilyon dolarlık uluslararası bir başarı hikayesine dönen şarap yetiştiriciliği işine Angelina Jolie'nin ise hiçbir katkısının olmadığı belgelere göre, Ekim iki bin yirmi birde Jolie, hissesini aktörün Miraval'ın kontrolünü ele geçirmeye kararlı, düşman bir üçüncü taraf olarak tanımladığı Tenute del Mondo'ya sattı. Mondo, dolaylı olarak Yuri Shefler'in kontrolü altında. Stoli grubunu kontrol eden ve bir Rus vodkası markasının sahibi olan milyarder Shefler, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından boykot çağrılarıyla karşı Jolie bunu öngörmüştü. Nokta Mahkeme dosyasında Pitt, aktrisi büyüyen eşine zarar vermek amacıyla kendisini kasten karanlıkta tutmak ve sözleşmeden doğan haklarını bilerek ihlal etmekle Pitt, Jolie'nin Shefler'in işin kontrolünü ele geçirmeye çalışacağını tahmin ettiğini de iddia etti. Şikayette, Jolie'nin öngördüğü gibi, tam olarak Shefler'in yaptığı şey bu ifadeleri kullan. Jolie'nin Miraval'daki payını elde ettiğini iddia ettiğinden beri Shefler, şarap işinde düşmanca bir devralma başlattı, Miraval'in operasyonlarını istikrarsızlaştırdığı ve rakip girişiminin yararına, Miraval'in gizli ve özel bilgilerine ortaklık kurmak zorunda bıraktı. Nokta Mahkemeye sunulan resmi belgelere göre, Jolie'nin hisselerini Rus bir oligarka satma kararının Pitt'i zehirli ilişkiler ağı içindeki kötü niyetli bir yabancıyla ortaklık kurmak zorunda bıraktığı savun. Dosyaya göre, Pitt ilk reddetme hakkına sahipti ve Jolie'nin hisselerini makul şartlarla kısmen veya tamamen satın almaya. Jolie Pitt çifti Miraval'deki şarap bağını ve evi yirmi beş milyon euroya satın almış. Bu tutarın yüzde altmışını Pitt, yüzde kırkını da Jolie ödemişti.